Herkese merhaba, Evrenin Enerji Atölyesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü açılımda dilek tut. Şu an kalbinizde, yüreğinizde, aklınızda, fikrinizde hangi dileğiniz varsa tek dilek, tek enerjiye odaklanın. En çok şu an seni ne mutlu eder? Şu an neyin olmasını istersin? Peki buranın enerjisine bakalım mı? Ben şu an kartlarımı karıştırırken siz de lütfen çok istediğiniz, dileğiniz neyse dilek tutun lütfen. Tuttuğunuzun dileğin buradaki size karşı enerjisi ne bakalım. Buradaki dileğin enerjisi, burada bir kalp enerjisi var. Üçüncü kişinin enerjisi. Bakın şeytan kartıyla çektim. Burada ilişki olarak daha ağırlıklı gözüküyor. Farklı bir şey de olabilir. Tabii kolektif enerjide yorumlara ve açılıma göre siz uyumlanmanıza enerjisini hissediyorsanız eğer. Burada bir üçüncü kişinin eğer burada bir kalp enerjisi varsa buranın sanki böyle bir mutluluğunu görmüşsün. Ve bu sende çok büyük duygusal anlamda ya da hiç beklemediğin noktada kendini kötü hissettiğiniz bir enerji olmuş. Bir anda bir şey olmuş bu dileğinizle ilgili. Ve burayla ilgili şu an kalbinizde ve yüreğinizden hissettiğiniz burada ne oluyor? Ya da burası gerçek mi? Ya da biz olabilir miyiz? Ya da biz değil de ya da her şey olabilir burada.
Buranın aydınlandığını, nasıl burada yakaladığın ya da yaşadığın üzüntü sizi bu noktaya getirdiyse, şuraya koyuyorum kartı, sizi bu noktaya getirdiyse şu an bu noktaya geleceksiniz. Bakar mısınız? Büyücü simyadır, dönüştürücüdür. Ne varsa burada bakın dört element elinde ve sonsuzluk var. Bu simya burayı sizin için dönüştürecek, yolunuzu aydınlatacak. Burada gizli saklı bilmediğiniz her ne varsa ermiş de yolu kılınç asına bakarak burayı aydınlatıyor. Sen evet bu noktaya bir anda geldin ama ben seni aydınlatıyorum. Burada söz, laf, her ne varsa ermişin ışığıyla aydınlanıp ve burayı niyetiniz neyse, burada dilek tut dedik ama tuttuğunuz dilek evet kalbinizden geçen her ne varsa pozitif enerjide. Burada olumsuzluğu veya ne, ne yaşandıysa hayatınızla ilgili tamamen dönüştüreceğiniz bir nokta oluyor. Peki bu dönüştüreceğiniz dileğinizle ilgili yakın zamanda sizin hayatınıza neleri katar? Hangi duyguları yaşarsın? Hangi düşünceleri düşünürsünüz? Tamamen bu kalp enerjisiyle daha da belirginleşti. Bakın bir anda aynı şekilde çıktı. Burada ani yıkım yaşadığınız o duygusal kalbiniz, yüreğinizde ani bir yıkım olmuş ve mutsuz olmuşsunuz. Evet, burada yaşayacağın şey artık duygusal anlamda. Ya buradaki kupa kraliçesi tahta çıkmış duygularıyla, duygusallığıyla, şifacısıyla. Siz bir şifacısınız. Zaten kalbinizin enerjisi ve e, sevginizin enerjisi o kadar böyle sevgi dolu ve orayı şifalandırıyorsunuz ki, ki Ermiş de burayı aydınlatıyor zaten. Burada artık beklediğin şey tamamlanmakmış.
Ve o yaşanan ani yıkım buraya size aşkı ve sevgiyi getirecek. Hani olmaz dediğin, yani böyle bir şey oldu veya asla değişmez. Yani evet dileğim bu ama altında da belki olumsuz da düşünüyorsunuzdur ya da yaşadıklarınızdan dolayıdır. Çünkü ani olmuş sizin için. Bakın iki yıkım bir anda olduğu nokta, yani imkansız gördüğün şey belki de düşündüğün gibi olmadığını, yani bu kadar aşkı ve sevgiyi, mutluluğu yaşayacaksan ve burası bu kadar güçlü şekilde dönüşüyorsa demek ki buradaki olay bambaşka bir şey olacak sizin için. Belki düşündüğünüz gibi değil. Bir soru sormak istiyorum. Peki bu dileğinizin enerjisinde size karşı ne var diyelim? Size karşı bir mutluluk var. Aslında arka tarafta da mutsuz olduğu bir kısım var. Mutsuz olduğu kısımda da üçüncü kişilerin çok fazla etkenleri olmuş. Burada dişil enerji olabilir, eril de olabilir. Burayı öyle ki e, mutsuzluğa it, itmiş. Yani burada aslında bambaşka e, olaylara belki aydınlanacaksınız. Çünkü buradaki e, dileğinizdeki o dilek tut dediğimdeki enerji zaten sizmişsiniz. Mutlulukmuş, sizmişsiniz buradaki olay. Buradaki yaşanan her neyse, belki ermiş ilk başta buraya aydınlattı ya. Bakın buradaki laf, söz veya ne yaşandıysa bu ani olayı burayı aydınlatıp size zaten bu gücü verecek. Ve bu tamamlanmayı yaşayacaksınız. Burada belki gizlenen, saklanan veya her ne varsa gerçeklerin göremediğiniz belki birçok şeyle yüzleşeceğiniz bir durum olacak. Şöyle diyelim. Burayı netleştirmek istiyorum sizin için.
Şunu alalım, son sorumuz olsun. Şöyle. Bu sizin dileğinizdi aslında. Bakın bu da çok bambaşka bir noktada kalmış. Sizin bilmediğiniz noktada ama aslında o da senin gibi seninle tamamlanmak istiyor bu durumda. Peki bundan sonra size karşı nasıl bir iletişim kuracak? Denge. Bakın yine artık denge ve mutluluk. Şimdi burada bir özlem enerjisi de var. Bakın siz de zaten yaşayacağınız tek şey aşıklar ve tamamlanma çıkmıştı. Buradaki dilek tuttaki enerjide göreceğiniz artık şifalanmak, su enerjisi de var burada. Büyücü de çıktı zaten. Simye orayı dönüştürdü sizin için. Burada sevgiyi ve aşkı, gör, aşkı göreceksiniz. Çok pardon. Artık huzuru ve aydınlanmayı göreceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.